Değerli izleyicilerimiz, yanımda beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih Kırar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oh ne güzel enerjinle geldin ya.
Sevgiler, saygılar.
Ceketin rengine hasta olduk.
Evet, artık bahar geldi. Eylül ayındayız.
Vallahi ne güzel, ne güzel.
Biraz böyle.
Osman'ı kaptı geldi hocam.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Şimdi Osman'la ilgili söyleyeceğim çok önemli bir şey var. Bel ve boyun fıtığı tedavilerinde ameliyatsız yöntemleri bugün şöyle daha açık ve net anlatalım.
Çok güzel. Harika.
Ameliyat dedi mi korkuyorlar.
Evet, evet, evet.
Öteliyorlar da öteliyorlar.
Öteliyorlar. Şöyle yani çok güzel bir soru bu. Çünkü ameliyattan bir korku var. Bakın bu önemli bir şey ve bu korku nedeniyle aslında kendimizi de riske atıyoruz. Yani hasta kendisini gerçek ameliyat gerektiren hastalar, bazen öyle hasta var ki ilerlemiş, sonuçlar çok ağır ve o dönemde korkulardan dolayı ameliyat istemiyor ya da etrafında işte ameliyat olmuş ve istenilen sonuç elde edilememiş insanlar olabiliyor. Bunlar doğal süreçler. Ancak ne oluyor? Dolayısıyla kendisi de tedavi noktasında geri çekiliyor ve sinir hasarının gelişmesine zemin hazırlıyor. Dolayısıyla korkularla bir tedaviye yaklaşılmaz. Bilgi ve tecrübelerle yaklaşmak lazım. O açıdan ameliyatsız tedaviler şimdi son dönemlerde, özellikle son 5-10 yıldır, yani 10 yılı da kapsayabiliriz, giderek artmakta. Trendler bu yönde devam etmekte. Çünkü insanoğlunun, her zaman söylüyorum, bizlerin temel düşüncesi ya da bütün sektörlerde var bu. İnsanın konforuna uygun, insanın daha rahat yaşaması için, daha sağlıklı yaşaması için en kolay ve en etkili yöntem her neyse bunu bulmaya çalışıyor. Tarih boyunca da bunu aramış insanoğlu. Evet, ameliyatlar da bir çözüm müdür? Tabii ki çözümdür. Yani bir beyin cerrahı bizler kolay yetişmiyoruz. Yıllarca ameliyatla tedavi ettiğimiz hastalar var ama zaman her zaman bizi yener. Zaman, çünkü teknoloji ve tecrübeler bizlerin de alışkanlıklarını değiştiriyor. Nasıl değiştiriyor? Önceden belki 10 yıl önce ameliyat kararı verdiğimiz hastaları dur bakalım bir ameliyatsız teknolojilerle, tekniklerle çözebilir miyiz diye daha küçük yöntemlerle, hatta ben kendi hayatımdan hatırlıyorum, ilk ihtisasa girdiğimizde böyle koca koca yarıklarla ameliyatlar yapılırdı. Sonra giderek küçüldü mikro cerrahiler, endoskopik cerrahiler ama şimdi artık ameliyatsız yöntemler. Ameliyatsız yöntemler deyince aslında işin bu tarafı %99'unu kapsıyor. Yani bir bel fıtığınız var. Birinci dereceden dördüncü dereceye kadar. %99 oranında aslında biz ameliyatsız şu anki geldiğimiz noktada çözebiliyoruz. %1'lik kesim ameliyat gerektiriyor. Onlar kim? Bakın buraya bir soru cevap verelim, sonra ameliyatsız tedaviye bir daha dönelim. Ameliyat kararı verdiklerimiz kim?
Ameliyat kararı verdiklerimiz şunlar. Özellikle bel ağrısı var. Bel ağrısı var ve bizler ne yapıyoruz? Muayenesini yapıyoruz. Muayenede nelere dikkat ediyoruz? Sizler de evde kendiniz bile yapabilirsiniz. Tabii bir doktorun gözetiminde yapmak başka bir şey. Bakın ayaklarınızı kaldırıyorsunuz. Bakın şöyle kaldırıyorsunuz, doğru mu? Bununla 5. sinirinizi, bakın şöyle kaldırıyorsunuz. Bununla 4. sinirinizi, bakın topukla, topuk yapıyorsunuz. Bununla 4. sinirinizin fonksiyonu. Mesela sağ bacağımda ağrı var, şu bacağımda ve yürürken ayağım pat diye düşüyor. Pat diye yavaş yavaş gücünü yitiriyor, bakın şu hareket. Bunu yapamıyorsunuz. Bu sefer işte fonksiyon kaybı başlamış demektir. Ya da topuğunuzun üstü, parmaklarının üstüne çıktık. Bakın ayak kalkamıyor. Görüyor musunuz? Böyle gidiyor. Bu tarafta güç kaybı olduğu anlamına gelir. Fonksiyon kaybı olduğu anlamına gelir. Ya da dizinizle oturdunuz. Beni bir tut bakayım evladım, kaldır diyorsunuz. Kalkamıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Dizinizde başlayan hareket kısıtlılığı. Bunlar bizim açımızdan uyarıcı önlemler. Burada ne demek istiyoruz biliyor musunuz? Sinir ne diyor bize? Bir an evvel kurtar beni diyor. Ben sıkıştım. Sıkıştım, artık eziliyorum. Eziliyorum, fonksiyonumu yitiriyorum. Beni kurtar bir şekilde. Bu gibi durumlarda biz hızlı bir müdahale, yani ameliyat kararları veriyoruz. Onun haricinde bir güç kaybımız yoksa sade bir ağrı nedeniyle ameliyat kararları verilmez. Bu açıdan %99 oranında ameliyatsız tedaviler. Ameliyatsız tedaviler deyince aslında çok büyük bir şey var. Yani orada tedavi protokolleri var. Ağrı kesiciler, birinci ana şey ağrı kesici dediğimiz ya da ilaç, medikal ilaçlar olur, natürel ilaçlar olur. Bu ilaçlarla zaman içerisinde ağrıların rahatlatılması sağlanabiliyor. Ama bu ilaçlar bizim açımızdan bir fıtığın yok edilmesi gücüne sahip değiller. İkinci grup fizik tedavi. Fizik tedavi doktorlarımız çok profesyonelce bunları anlatırlar size. Ben fizik tedavi doktoru değilim. Herkes işini yapacak. Onların çok büyük alanları var, çok ciddi işleri var, çok ciddi tedaviler yapıyorlar. Fizik tedavi. Ama fizik tedaviye rağmen başarılı olamayan hasta grupları, yani hastalık ilerlemiş, fizik tedaviler yapılmış, ağrı kesiciler kullanılmış, artık mideler kazınmış ağrı kesicilerden, şunlardan, bunlardan vesaire vesaire. Tabii ben bu kadar ilaç yığınlığı, bu kadar çok ilaç kullanımına karşı olan birisiyim. Hayata doğal olarak bakan birisiyim. Doğal yaklaşımlarla tedavinin değerli olduğunu düşünen bir hekimim. Dolayısıyla ameliyatsız tedavilerde fizik tedavilere de rağmen hala iyileşmeme durumları söz konusu oluyorsa bu sefer karşımıza artık gidelim müdahale edelim diyeceğimiz ya da teknolojinin daha farklı yöntemlerini kullanacağımız dediğimiz teknolojiler çıkıyor. Bak birçok yöntem var tabii.
Üzerinde tecrübeli olduğum nokta regresyon gerçekleştirdiğimiz minimal invaziv teknikler arasında regresyon yöntemi. Yani bu yöntemde bizler fıtığın içerisine ulaşarak çok özel yöntemlerle, özel iğnelerle fıtığın içerisine girerek gerçekleştirdiğimiz yöntemler bunlar. Yani biz aslında anatomik olarak biz o bölgeye ulaşıyoruz ama bunu kapalı yapıyoruz. Biz o bölgenin ta içerisine kadar gidiyoruz ama bunu kapalı yapıyoruz. Nasıl kalçadan bir iğne vuruluyorsunuz? Buna benzer ama daha özel bir teknikle, daha farklı bir yöntemle. Ve yine robotik lazer dediğimiz robotik lazer yöntemi, bu yöntemde tabii bir teknoloji ürünü. Ancak sadece makine bir tedavi gerçekleştirmez. Yani bir teknolojinin varlığı almayı bilmiyorsanız bir işe yaramaz. Örnek veriyorum. Yani elinizde bir telefon var diyelim. Dolayısıyla burada elinizdeki teknolojinin ne olduğu önemli değil, nasıl kullanıldığı önemli. Yani elinizdeki teknolojiyi çok yüksek bir tecrübeyle, bir hekimin komutasıyla gerçekleştirilen bir tedavi ve fıtığınızın ne derece derinlikte olduğunu, fıtığınızın hangi yaşta olduğunu, fıtığınızın ne tür yöntemle, ne tür bir robotik lazerin komutlarını vermemiz gerektiğini, hangi navigasyon uygulamamız gerektiğini, birçok teknik altyapı var. Bütün bunları, yani bir pilot nasıl uçak kullanıyorsa birçok teknikle o işte kokpitte var olan bütün o teknik bilgileri bizler bünyemizde var ediyoruz. Beynimizde var bunlar ve büyük tecrübeyle var. Biz onları yöneterek o hastanın fıtığına müdahaleyi hiç dokunmadan, bakın çok önemli bir şey söylüyorum, hiç ciltten içeriye bir iğne bile girmeden gerçekleştirebiliyoruz. Bu çok büyük bir teknoloji aslında. Yani teknoloji ve tecrübe. Sadece teknoloji yeterli değil hayatta. Tecrübe olması gerekiyor. Elinizde çok önemli bir makine vardır ama onu kullanmayı bilmiyorsanız bir anlamı yoktur. Ve bu şu ana kadar pek çok ameliyatsız tedavi yöntem vardır. Yöntemlerden birisi. Çünkü amacımız fıtığı yok etmek, fıtığı kaybetmek ve bizler bunu MR'larla, mesela fıtık tedavileri oluyorsunuz birçok yerlerde, birçok tedaviler gerçekleştiriyor. Ama ben her zaman şunu iddia ediyorum. Her ne tedavi olursanız olunuz, MR'la fıtığınızın ne duruma geldiğini görünüz. Fıtığınız küçüldü mü? Fıtığınız duruyor mu? Fıtığınız hatta ilerledi mi? İhtimal dahilinde. MR dünyanın en objektif verisidir. MR'la bakarsınız fıtığınız ne aşamaya gelmiş, bunları net bir şekilde görürsünüz. O açıdan hatta sinirde ne kadar sıkışma var, bunları çok net bir şekilde MR'lar bize gösterir. O açıdan tedavilerinizin sonunda mutlaka MR'la değerlendirmek, MR'la sonucu görmek son derece değerli. MR'da çok hızlı bir değişim olmaz sevgili Seda. Biz tedaviye başladık diyelim. Hangi tedavi yaparsanız yapın. 3 aydan önce MR'da bir değişim olmaz. 3 aydan sonra fıtık MR'da gerilemeye başlar. Onun için 3 aylık periyotlarla yapılacak MR çekimleri fıtığın derecesini, fıtığın ne kadar gerilediğini bize net bir şekilde gösterir. Bu tedaviler her zaman söylüyorum ameliyattan önceki son çıkışlar. Yani ameliyat kadar etkili olabilecek, ameliyattan önce son çıkışlar dediğimiz ve sizi fıtıklarınızdan da kurtaracak, reel olarak, objektif olarak, yani bir MR görüntüsüyle net bir şekilde karşılaştırabileceğiniz düzeyde, sizin de görebileceğiniz düzeyde kurtarabilecek etkili, son derece etkili, şu anki teknolojinin geldiği en ileri nokta.
Peki fıtık patladı.
Evet, bravo. En korkulan şey aslında fıtık patladı hocam diyor. Acil hemen şunu yapacağız.
Biz anlar mıyız fıtığın patladığını?
Çok şiddetli ağrısı vardır.
Ne yapar? Ağrısı.
Aniden başlayan tabii, mesela arabadan iniyordum, pat diye aniden bacağım gitti koptu hocam. Yani nasıl diş sancısı vardır ya, böyle duramazsınız. Aynı böyledir. İki büklüm yapmıştır, artık kıvrılmışsınızdır, yürümekte zorlanıyorsunuzdur ya da birileri sizi sedyeyle ya da işte sandalyeyle getirecek düzeye kadar problem. Uykularınız kaçmıştır zaten, bir haftadır uyuyamıyorum ağrıdan diyecek düzeydedir. Yani patlamış fıtık ciddi ağrılı bir konudur.
Regresyonda gider mi?
Evet, işte fıtığınız ne kadar büyük olursa olsun, ne kadar patlak olursa olsun, bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Özellikle o dönem bizim açımızdan en etkili olduğumuz dönem, en çok başarılı olduğumuz dönem. Çünkü o dönemde fıtık o kadar güçsüz ki aslında, çok büyük ama çok güçsüz. Yani lokum gibi, her zaman söylüyorum, erken bir dönem, lokum gibi bir fıtık. Dolayısıyla bu teknolojiye en yenik düşecek, bizim açımızdan en etkili olduğumuz dönem bu dönem. O dönemi kaçırmamak lazım. Yani evet, ameliyat kararları çıkabiliyor. Fıtığın patlamış, size ameliyat edelim diyebiliyor. Ama eğer güç kaybınız yoksa, yani hareketlerinizde bir sıkıntı yoksa, idrar kaçırmanız yoksa, efendim bir fıtık size fonksiyonel olarak bir zarar vermediyse ameliyatsız tedaviler açısından son derece şanslı olduğunuzu net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki sevgili hocam,
Evet.
fıtığın cinsel fonksiyonları etkilediğini anlatıyorsun. Bu çok ilgi çekiyor.
Çok, çok, çok. Yani
Çünkü bunu dile getirmekte zorlanıyorlar, utanıyorlar.
bravo, bravo.
Belki de fıtıktan dolayı olduğunu bilmiyorlar.
Kesinlikle. Ya bu çok sosyolojik büyük bir sorun aslında. Çünkü ailelerin yıkıldığını, yani insan çocuk olamıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani evleniyorsunuz, çocuk olmuyor. Şimdi anneyi araştırıyorlar, bir sorun yok. Babayı araştırıyorlar, ürolojik olarak bir sorun yok. Şimdi ne yapalım? Yani bu sefer afaki şeylere dalıyorlar. Yani anlatabiliyor muyum? Başka başka konulara gidiyor. Burada aile içi huzur zaten kalmamış oluyor. Dolayısıyla bu konu hakikaten zor bir konu. Sosyolojik olarak toplumsal problem olarak görüyorum ben. Dolayısıyla erkekler de bunu saklıyor. Yani biz erkeğiz işte gibi hani <laughs> büyük bir O onur ve gurura yakıştıramıyorlar. Dolayısıyla başka arayışlara giriyorlar. İstenmedik sonuçlar, yani bu tür sorunu, problemi giderecek farklı medikal ürünler kullanmaya başlıyorlar. Bu ürünler kalbe ve damarlara zararlı ürünler. Bunu alışkanlık haline getiriyorlar. Bunların hepsi arda arda gelmiş hatalar ve büyük sorun olarak karşına kalp sorunları gibi ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Dolayısıyla burada ürolojik olarak bir sıkıntı yoksa erkeklerde, ürolojik olarak bir sıkıntı yoksa mutlaka bel fıtığı araştırılmalı. Mutlaka sinirlere bakılmalı. Çünkü elektrik sinirden gidiyor. Önce sinir gidecek ki, sinirden bir akım gidecek ki sonra fonksiyon yerine gelsin. Yani ürolojik değerlendirmede bir sorun yoksa mutlaka sinirlerle ilgili bir sorun var mı diye araştırma yapılmalı, bakılmalı ki biz görüyoruz fıtıklar bu tarzda problemi olanların, cinsel fonksiyon problemi olanların neredeyse yarısı sevgili seyirciler. Bakın çok büyük bir rakam bu. Gerçek rakamı da bilmiyoruz aslında. Yani böyle çok geniş bir araştırma yok. Gerçek rakamı bilmemekle birlikte benim tahminim neredeyse yarısında bir bel fıtığı sorunu mevcut. Sadece bundan dolayı, bak ağrı yok. Başka bir şikayet yok. Sadece cinsel fonksiyondan dolayı tespit ettiğimiz pek çok fıtık var.
Peki yıllar önce teşhis konulan fıtık hiçbir ağrı ve sinyal vermiyorsa geçmiş midir?
Evet. Değildir. İşte en büyük yanıltan problem bu. Uykuya yatmış olabilir. Bakın uykuya yatmış olabilir. İlerlemiş olsaydı size ağrıyla karşı karşıya kalırdınız. Ama genelde kış uykusuna yatarlar fıtıklar. Sessizce bekler, zamanını bekler. Çok sinsidir. Sessizce ve sessiz bir istiladır. Zaman içerisinde evet ağrınız geçmiştir ama hayatınızın konforunu çalmaya başlar. Yürüyüşünüzden tutun, oturuşunuza, uykularınıza kadar sessiz bir istilacıdır. Onun için asla taviz vermiyorsunuz, asla vakit kaybetmiyorsunuz, gecikme ve geciktirme yapmıyorsunuz. Net ve doğru tedaviye gidiyorsunuz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Fatih Kırar hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.